Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. İyi hafta sonları. Hafta içi başınızı ağrıttığımız yetmiyormuş gibi hafta sonu da sizi rahatsız etmeye devam ediyoruz. <laughs> Bazı arkadaşlar gerçi dinlemeyi seviyoruz abi, devam et demişler. Eyvallah, teşekkür ederiz. Şimdi e, karşınızda D O F Robotik'le alakalı kaç tavan yaparsa kaç lot düşer var. E, görsel sevdiğiniz bir görsel tabii ki de. Kazanç tablosu da aynı şekilde. Ben size şimdi şöyle hemen anlatmaya başlayayım. Ee, inşallah bol tavanlı olur. Biz tahminimizi söyleyelim. Bizim tahminimiz dört tavan olması dileğiyle diyelim. Ümit ediyoruz. İnşallah da olur. Perşembe Cuma günü bir halka arz gelmedi. Halka arzın gelmemesi de gayet güzel oldu ve olumlu karşılıyoruz, karşılıyoruz bunu. Onun dışında on tavan yapar mı bilemeyiz. Vişne Madencilik'te de zamanında, hemen göstereyim size şuradan Vişne Madenciliği. Vişne Madencilik'te de zamanında on tavan yapar mı bilemeyiz. kırk bir kırk kaç liradan halka arz oldu hatırlamıyorum. Ha, otuz yedi kırk dörtten halka arz olmuştu. Ee, on tavan yapmıştık ama doksan yedi liraya kadar yapmıştık. sekiz yüz liralara kadar geldi. Niye olmasın? Yani neden olmasın? Olabilir. Şimdi bu halka arz tabii ki şöyle bir şey var. beş bin bir lot başvuranlar var ve beş bin bir lotun üzerinde de başvuranlar var. beş yüz bin liralık, yedi yüz bin liralık, bir milyonluk başvuranlar da var. Biz beş bin bir lot üzerinden hesapladık. Hesapladım. E, ayrıca elli, yüz ve iki yüz lot üzerinden de hesapladım. Artık kaç lot gelirse elli lot dediğimiz e, ne kadar paylaştırılır? İşte elli çarpı kırk beş iki bin iki yüz elli liralık ya da yüz çarpı kırk beş dört bin beş yüz liralık ya da iki yüz çarpı kırk beş dokuz bin liralığa kadar yaptık. Buradan siz kendiniz karar verirsiniz. Şimdi bir gün tavan olursa iki yüz yirmi beş lira, dört yüz elli lira ve dokuz yüz lira para kazandıracak. Ee, ikinci gün tavan olursa dört yüz yetmiş, dokuz yüz, bin sekiz yüz lira. Üç gün tavan olursa ya iki bin liralık başvuranların pek olduğunu zannetmiyorum ama herhalde muhtemelen işte dört bin beş yüz ya da dokuz bin liralık başvurular şu arada bir yerde yüz, yüz elli, iki yüz lot civarında. Onlarda da ki kar oranları, karlar bunlar. Güzel kar bırakacak. Yani en az dört tavan olmasında bile iki bin lira ve dört bin lira arasında giden gelen bir kar bırakacağını görüyoruz. Tabii ki inşallah daha fazla olur. İnşallah bir kurum alır götürür ya da az bir başvuru gerçekleşir. E, fonlar alır, başka bir şey olur. Kurumsalın elinde yüzde elli var. Yani birçok varyasyon, e, varyasyon var. O yüzden güzel olacağını düşünüyoruz. E, inşallah da yani heves ettik, ümit ettik. E, hani kötülemedik, iyi de bir şirket demedik, kötü de bir şirket demedik. Biz öyle olumlu olumsuz bir yorum yapmadık. Biz size yardımcı olmak açısından e, ne kadar başvuru gelir, işte şirket nedir, ne değildir, biz gönül rahatlıkla, gönül rahatlığıyla e, katıldığımızda söyledik. Ha, şu, bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi e, ben yüksek başvurulu olarak başvurmuştum. Zaten biliyorsunuz.
Başka hesaplardan, yani oradan buradan değil, bir tane hesap üzerinden yüksek başvurulu. Üstad da aslında fonlarla girecekti. O size videoda da göstermişti. Ama onun işi vardı ve hastalık, hastaydı. Belki ses tonundan anlıyorsunuzdur. Ee, geçmiş olsun diyenler de vardı. Ee, o da aslında yüksek başvurulu yapacaktı ama yapamadı arkadaşlar. Niye diye sorarsanız onun saati yetişmedi. Saat dört buçuk civarında e, aracı kurumu dedi ben işte fonla gireceğim, hisseleri bilmem ne. Onlar dediler ki biz size bir form atacağız. O formu imzalayacaksınız vesaire yapacaksınız. Ee, ona göre işte alacağız. Ama on beş dakikası vardı. Maalesef yetiştiremedi. O yüzden yüksek başvurulu olarak katılamadı. Ee, ben katıldım. İşte bakalım nasıl olacak bilmiyoruz. İnşallah e, tavan olur da bir kar ederiz. Şu altı yedi ayın acısını çıkartırız. Tavan olmazsa da abi yapacak bir şey yok. Bir risk aldık sonuçta. E, hayırlısı inşallah e, karla ayrılacağımız bir halka arz olur. Hepimiz için geçerli. Yani biz kazanıyorsak siz kazanıyorsanız mutlu oluyoruz. Ama zarar ettiğimizde de mutsuz oluyoruz maalesef. İnşallah öyle bir durumla karşılaşmayız. Bu zamana kadar bu kanalda öyle çok nadir, yani binde bir karşılaştığımız vardır. Ama sonrasında telafi etmişizdir. E, halka arz herkes için e, hayırlısı olsun diyelim. Şurada da beş bin bir lot var. İlk tavanda yirmi iki bin beş yüz verir. İkinci tavanda kırk yedi bin beş yüz verir. Üçüncü tavanda yetmiş dört bin verir. Ama maşallah dört tavan olursa yüz bin lira. İyi para. Allah bereket versin deriz. Ha on tavan oldu, üç yüz elli bin lira para kazandırır. Neden olmasın? Başlığı böyle koyacağım. Neden olmasın yazacağım. <laughs> İzlersiniz. Herkese bol kazançlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Muhtemelen onu ya da on birinde işleme başlayacak. Pazartesi günde açıklanacak. Sizlere en çabuk bir şekilde halka arz sonuçlarını paylaşıyor olacağız. Gözlerimiz ekranlarda bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan abone olun. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay. Öpmek biraz garip oldu ama neyse artık. <laughs>